Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda sizlere A harfini nasıl yazacağınızı göstereceğim. Ama başlamadan önce kim geliyor ve Benekli. Benekli hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın Benekli, iyi misin?
İyiyim.
Hazır mısın A harfini yazmaya?
Evet.
Tamam bakalım. A harfini yazmak çok kolay Benekli. Bak şimdi. Çocuklar önce büyük A'yı sonra küçük A'yı göstereceğim. Büyük A'yı yani baba A'yı yapmaya başlarken çatıdan başlayacağız çocuklar. Üst taraftan başlayacağız. Bunu unutmayın kesinlikle. Çatıdan başlayıp bakın 3 hamlede yapıyoruz. 1, 2, 3. Çocuklar burada aslında bir tane çadır yapıyoruz, tamam mı? Birinci hamlede çadırın sol tarafını, ikinci hamlede çadırın sağ tarafını, üçüncü hamlede ise çadırı şöyle bir bağlıyoruz. Tamam mı? Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3. Evet bakın şöyle çadırımızı yapmaya başlıyorum. Çatıdan başlıyorum. Kesinlikle alttan başlamıyoruz ya da 3'ten başlamıyoruz. 1, 2 ve çadırımızı bağlıyoruz. 3. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Benekli, büyük A'yı anladın mı?
Anladım.
Hazır mısın? Şimdi küçük A'ya geçelim.
Tamam.
Çocuklar küçük A'yı yapmak için ise gördüğünüz gibi şu noktadan başlayacağız. Bir tane çember çizeceğiz. Böyle bu kadar basit bir çember, sonra bir tane de çizgimiz var. O kadar. İki hamle. Sadece iki hamlede yapıyoruz. Yalnız büyük A'yı yapmaya çatıdan başlarken küçük A'yı yapmaya ortadan başlayacağız. Bakın yazı defterlerinizde ve kitaplarınızda orta kısımdaki şu alan var ya, buraya yazacaksınız küçük A'yı. Büyük A gibi çatıdan başlamıyoruz yani. Şuradaki nokta nokta kısımları, nokta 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 kısımları üste taşırmayacağız, alta taşırmayacağız. Evet, hemen şuradan gösteriyorum. Önce çemberimizi çiziyoruz. Tam olarak çizmemiz gerekiyor çemberi. 1, 2'de de çizgimizi çiziyoruz. Bu kadar basit. Bir kere daha yapalım. 1, 2. Şuradakileri de gösteriyorum. Kalemi biraz şöyle tutacağım tam görün diye. Bakın. Önce çemberimizi çiziyorum. 1. Şimdi çizgide sıra 2. 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Ne yaptık? Büyük A'yı yapmak için çatıdan başladık. Bakın şurayı tekrar göstereyim. Çadır yaptık bir tane. Önce çadırın sol tarafı 1, çadırın sağ tarafı 2 ve çadırımızı bağladık. 3. Küçük A'yı yapmak için ise bir tane çember çizdik. 1. İkinci olarak da çizgisini çizdik. Evet, Benekli gördün mü? Büyük A ve küçük A'yı.
Hı hı.
Peki Benekli, A sesiyle başlayan bir isim söyleyebilir misin bize?
Ayşe.
Ayşe mi? <laughs> Evet, Ayşe. A ile başlıyor. Başka ne söyleyebilirsin peki?
Ali.
Ali. Evet, o da A ile başlıyor. Bravo. Peki Benekli, hadi söyle bakalım, onları bildin. Bir de meyve söyler misin? Meyve. A harfiyle başlayan bir meyve.
Armut.
Evet, armut. A harfiyle başlıyor. Doğru. Peki bir tane daha söyle. Hadi Benekli.
Ayva.
Hadi bakalım. Ayva A harfiyle başlıyor. Bravo Benekli. Evet sevgili çocuklar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu videomuzda A harfini nasıl yazacağınızı gördünüz. Ve Benekli de bize A harfiyle başlayan birkaç tane isim ve meyve söyledi. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.